Merhaba dayicomics takipçileri. Evet, biliyorsunuz geçenlerde DC animasyonlarından bahsetmiştim. Bu sefer de Marvel animasyonlarından bahsetmek istiyorum. DC'ye nazaran oldukça az sayıda animasyon filmi var Marvel'ın. Fakat olanlar da hiç fena değil. Bence izlenmesi gerek. Diğer videoda söylemiştim. DC Warner Bros'ta bu işe 1993-94 yılında giriyor yani. Bayağı bir önce giriyor. Özellikle 2000'lerden sonra çok fazla film yayınlamaya başlıyor. Fakat Marvel bu konuda çok geride kalmış bir firma. Bu geride kalmasını ben şuna bağlıyorum. Marvel bu filmleri kendisi bir yerlerle anlaşarak yapmak zorundaydı uzun bir süre. DC'nin arkasında 90'lardan beri Warner Bros. Vardı ve Warner Bros'un stüdyolarını çok rahat kullanabiliyorlardı. Bu yüzden de animasyon filmleri rahat çıkartabiliyorlar. Marvel'ın böyle bir şansı yoktu. Marvel bunu firmalarla anlaşıp yapmak zorundaydı. Bu yüzden Marvel genellikle TV'de yayınlayabileceği animasyon dizilere yönelmiştir. Çok fazla animasyon dizisi vardır. Mesela ilk etapta aklıma gelenler özellikle oldukça fazla ve birbirinden farklı Spider-Man ve X-Men animasyonları vardır. Bazen birkaç sene, bazen bir sezon, iki sezon devam etmiştir. Ama bir şekilde muhakkak X-Men ve Spider-Man animasyon dizileri her zaman yapmıştır Marvel. Bunlar haricinde Hulk'un animasyon dizisi var. Efendim Iron Man'in animasyon dizisi var. Fantastic Four'un animasyon dizisi var. Avengers'ın animasyon dizisi var. Hatta bazı kahramanlarının sezonluk işte 5 bölümlük, 7 bölümlük, 10 bölümlük falan animasyonları da mevcut. Mesela Blade'in falan var böyle animasyonu. Marvel'ın animasyon film kısmında geri kalmasının bence bir nedeni de Disney tarafından satın alınması. Yani DC'deki gibi Warner Bros'la bir ortaklık yok. Warner Bros. DC ile çalışıyor olsa da DC'yi serbest bırakıyor. DC kendi iç işlerinde tamamen özgür bir firma. Film ve animasyonlarda ortak çalışıyorlar. Fakat Marvel'da böyle bir durum yok. Disney Marvel'ı tamamen satın almış durumda. Bu da Marvel'ı yönlendirmesine yol açıyor. Disney kendi kanalında yayınlayacağı türde çocuklara uygun çizgi diziler istiyor. Bizim eski izlediğimiz gibi bir Hulk, Spider-Man veya X-Men animasyonu çıkmıyor Marvel'dan. Mesela bunun en son örneği benim izlediğim Ultimate Spider-Man'de vardı. Yani tamamen Disney Plus'a uygun yapılmış bir şey. Tamam, çok eğlenceli, çok güzel bir animasyon. İzlerken gerçekten eğleniyorum ama işte nerede eski yaptığı Spider-Man animasyonu, nerede şimdiki?
Neyse, lafı fazla uzatmayayım. Marvel animasyonlarına geçeyim. Zaten az olduğu için ben hepsini izlemenizi istiyorum. Yani bir DC gibi böyle 20 küsür tane animasyon film yok arkadaşlar. Yani toplasanız işte 10, 15, belki 15 bile etmez. O kadar bir animasyon var. Bu arada şunu da belirteyim. Marvel'ın anime dönemi de var arkadaşlar. Anime dönemi derken direkt Japonlarla işbirliği yaparak bizim şu anda izlediğimiz Japon animelerine benzer şekilde çizilmiş Marvel karakterlerinin çizgi dizileri ya da çizgi filmleri var. Bir de Marvel'ın öyle bir dönemi var. Daha farklı işler de denediği dönemler var. Mesela Marvel Knights dönemi vardı. Burada bazı Marvel Knights adı altında çıkan çizgi romanlarını çeşitli ufak hareketlendirme teknikleriyle bir nevi çizgi romanı canlandırma işine girdikleri bazı animasyonları da bulunuyor. Ama benim şu anda size söyleyeceğim animasyonlar bizim DC'de izlediğimiz tarzdaki, aralarından sadece birkaç tanesi Marvel anime grubuna giriyor. Onları da özellikle belirteceğim zaten. Şimdi ilk 2006'da yapılan Marvel animasyon filmleri Ultimate Avengers 1 ve Ultimate Avengers 2. Bunlar Marvel'ın efsane Ultimate evrenindeki Avengers'ın yorumlanmış hali. İlk animasyon Avengers'ların nasıl bir araya geldiğini, yani intikamcıların nasıl bir araya geldiğini anlatıyor. İkincisi ise Wakanda ile alakalı. Burada Black Panther'la falan da tanışıyoruz. Gayet eğlenceli, güzel animasyonlar. Özellikle Avengers sevenleri izlemelerini tavsiye ederim. Alt yazılarda yenilmezler falan yazarsa hiç takmayın. Onlar intikamcılar. Öyle yenilmezler, menilmezler, dandik dundik isimlere kanmayın arkadaşlar. Sonrasında 2007 yılında The Invincible Iron Man, yani bizim arka bahçenin bastığı Yenilmez Demir Adam serisiyle ilgili bir animasyon film çıkartıyorlar. Yine 2007'de Doctor Strange The Sorcerer Supreme adlı bir animasyon daha çıkartıyorlar. Invincible Iron Man biraz Iron Man'in orijin hikayesi konumunda. Doctor Strange ise direkt Doctor Strange'in orijin hikayesi. Burada Disney'in yaptığı bazı saçmalıkları da görüyoruz arkadaşlar. Mesela Ancient One kadın olarak resmedilmişti Doctor Strange filminde. Halbuki alakası yok. Hatta bir de bunun üstünde demişlerdi ki ya aslında Ancient One cinsiyetsiz, biz o yüzden böyle yaptık falan diye geri zekalıca da bir açıklama yapmışlardı. Ve buradaki animasyonu bir izleyin, bakın. Yani bildiğiniz Dalai Lama tipli bir adam bu. Yani direkt öyle yapmışlar. Ondan sonra diyorsun ki ya aslında cinsiyetsizdi bilmem neydi. Cart curt. Yani madem bu cinsiyetsizdi, sen bunu niye Dalai Lama gibi bir tip çizdin? Yaşlı kung fu üstadı gibi falan bir tip bu yani. İkinci değişiklikleri Mordo ile ilgili. Biz Mordo'yu zenci olarak gördük filmde. Fakat aslında kendisi Baron Mordo lakaplı biri. Hatta lakabı da değil, zaten adam baron, yani soylu birisi. Kendisi Doğu Avrupalı.
Artık Macaristanlı mıdır, Romanyalı mıdır, yoksa efendim Moldovyalı mıdır o kadarını bilmiyorum. Ama Doğu Avrupalı ve soylu kana sahip birisi oldu kesin. Çünkü adamın zaten ünvanı Baron Mordo. Bu animasyonda da gerçek Mordo'yu görüyorsunuz. Öyle Disney'in yaptığı gibi şebelek, zenci bir Mordo yok arkadaşlar yani. 2008 yılında ise tek bir animasyon çıkartıyorlar. Next Avengers Heroes of Tomorrow. IMDb'den baktığım kadarıyla sanırım bizim kahramanların, yani orijinal intikamcıların, Avengers'ın çocuklarının olduğu bir animasyon gibi gözüküyor. Bence bu animasyonun kesin izlenmesi lazım. Çünkü bence enteresan bir deneyim. Yani Kaptan Amerika'nın oğlu, işte Thor'un kızı falan görmek enteresan geliyor bana. 2009 yılına geldiğimizde ise Marvel yine tek bir animasyon çıkartıyor. Hulk vs. Animasyonları. Bu da zaten iki tane animasyon. Bir tanesi Hulk vs. Thor, bir tanesi de Hulk vs. Wolverine. Biz yine Hulk'un acayip kızgın zamanlarını görüyoruz. Patır patır sağa solu dağıtıyor. Bunların da bir tanesinde Asgard'ın başına bela alıyor. Diğerinde de Hulk'un peşine Wolverine düşüyor. Ayrıca Hulk vs. Thor'u Loki severlere de özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü Hulk'ın Asgard'a saldırmasının arkasında Loki var. 2010 yılında ise Hulk'ın en iyi çizgi romanlarından bir tanesi olan Planet Hulk'ın çizgi animasyonu çıkıyor. Zaten Marvel animasyonları içerisinde en çok izlenen animasyonların başında geliyor. Genelde herkes Ultimate Avengers'ları, Hulk vs'ları ve Planet Hulk'ı en iyi Marvel animasyonları kategorisine sokuyor. Yani bu üç anime genellikle herkes tarafından izleniyor. Özellikle de Planet Hulk Marvel severlerin baş animasyonu gibi bir şey. Sonraki yıla girdiğimizde, yani 2011'de de Thor'un Tales of Asgard adlı animasyonu çıkıyor. Burada genç Thor'u görüyoruz. Loki ve diğerleri de genç. Tabii ki bunlar ergen yaşlarda olduklarından gayet hıyarlıklar yapıyorlar ve bu hıyarlıklar da başlarına bir sürü bela açıyor. Eğlenceli bir animasyon, tavsiye ederim. Bu en sonki Thor Tales of Asgard'dan sonra Marvel bu animasyon yapısını değiştiriyor. Birkaç sene farklı yöntemler dönüyor. Bunlar neler? Öncelikle 2013 yılında iki tane animasyon çıkartıyor. Bir tanesi Iron Man Rise of Technoware, diğeri de Iron Man ve Hulk Heroes United. Şimdi bunların farkları ne arkadaşlar? Bir tanesi Japonlarla yapılıyor ve bu bir anime filmi. Diğeri Heroes United ise tamamen 3 boyutlu olarak yapılmış bir animasyon.
Fakat bu iki animasyon da pek beğenilmiyor. Yani yine Iron Man Rise of Technovore bence güzel. Fakat Heroes United ben izlemedim ama IMDb'de rezalet puanlar vermişler. Fakat bu Marvel durdurmuyor. 2014'te de iki tane animasyon filmi yayınlıyorlar. Bunun bir tanesi yine Heroes United serisinden. Bu sefer Iron Man ve Captain America var. Diğeri yine anime serisi. Yani Japonlarla ortak yaptıkları bir animasyon. O da Avengers Confidential, Black Widow ve Punisher. Punisher severlerin özellikle izlemesini istiyorum. Çizgi romanlardaki Punisher nasıl? Bunu görmeniz açısından güzel bir anime. 2014 yılında böyle kapattıktan sonra 2015 ve 2016'da birer tane animasyon yapıyor Marvel. Bir tanesi Marvel Super Hero Adventures Frostfight. Diğeri de Hulk'ın animasyonu Hulk Where Monsters Dwell. Ben bunları da izlemedim. Fakat gördüğüm kadarıyla Frostfight adından da anlaşılacağı üzere Loki ile alakalı. Marvel'ın 2011 yılındaki bıraktığı animasyonlara daha yakın. Keza Hulk da öyle. Burada enteresan bir durum var. Hulk'la Doctor Strange beraber bir takım oluşturmuşlar ve çeşitli yaratıklara karşı savaşıyorlarmış. Artık izleyeceğiz, göreceğiz bu animasyonlar nasıl. 2016'dan sonra da zaten animasyon film çekmiyor Marvel. 2020'ye geldik. Yaklaşık 3 senedir hiçbir şey çekmiyorlar. Zaten Disney'de devam eden animasyon çizgi dizileri var bildiğim kadarıyla. O yüzden tamamen bu animasyon film işlerinden elini eteğini çekmiş durumda. Burada Marvel'ın gerçekten çok büyük bir potansiyeli harcadığını görüyoruz bence. Çünkü elinde harika bir Bendis dönemi, hatta ondan sonra Marvel Now All New All Different dönemi var. Yani bunlarla ilgili hayvan gibi animasyon filmler çekebilirdi. Hatta Avengers'ın ya da X-Men'in büyük crossover'ları, büyük eventlerini çekse bile yeter yani. Yani şimdi arkadaşlar hangimiz istemez bir gizli istilanın, iç savaşın, kuşatmanın, hatta Infinity'nin, Axis'in falan, Age of Ultron'un film animasyonlarını görmeyi kim istemez yani? Böyle çizgi animasyonlarını yapsalar ne kadar güzel olur değil mi? Keza yine X-Men tarafında bir House of M, Messiah Complex, ne bileyim bir Second Coming falan. Hatta Utopia, bunların animasyon filmleri olsa ne kadar güzel olur değil mi? Ama maalesef olamıyor. Yani bu konuyu da ben Disney'e bağlıyorum. Çünkü zaten Disney Marvel'ın sahibi olduğu için Marvel'ı bu konularda istediği gibi yönlendiriyor. Çocuklara uygun, kendi kanalında yayınlayabileceği animasyonlar yaptırıyor. Biz de Marvel severler olarak böyle kös kös oturuyoruz. Yapacak da bir şeyimiz yok maalesef. Evet sevgili abonelerim, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve başka sosyal mecralarda videolarımı önermeyi unutmayın diyorum. Ve hepinize hoşça kalın.